Konma bülbül konma Nergiz dalına, öldürürler aman aman aman, bir yar yoluna, bir yar yoluna, bir yar yoluna. Eleşkirt'ten çıktı, yüküm erikti. Demeyin demeyin aman aman, yarim vurulmuş, kanı durmuş, köye durmuş. Türkülerin güzelliğine bak arkadaş ya. Asalete bak. Bundan önce İngilizce söyledik de ne oldu? Türkü türkü acı. Böyle güzellik var mı ya? Ha? Bu dünya bir penceredir. Bakıp gidersin diyordu ya. Oo, şöyle bir cümlelere bak, kelimelere bak, kelimelerin içerisinde cümlelere bak, cümlelerin içerisindeki kelimelere bak, özne, yüklem, tümleç, süzgeç. Neyse, ön lisans mini tarih deneme 5'teyiz sevgili arkadaşlar. Şimdi onluklardayız, onluklar minnaklardayız ama hemen neydi? Hatırlatmalarımızı yapıyorduk. Ne yapıyorduk? Önce hazineye giriyoruz. Hazine nerede? Bilmiyorum nerede? Oynatma listelerinde yapıştır. Orada ne yapıyorduk? Orada konu eksiğimiz varsa tık tıklıyoruz. Pata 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 izliyoruz. Ve orada size tavsiyem neydi? Özetler var orada, özetler. Bak bir saatte Osmanlı'yı bitirdim. Özetlere bir girin, yapıştırın onu abi. Yok ayrıntılı bir şekilde yardıracağım ben çok eksiğim diyorsan ayrıntılı bir şekilde bütün üniteleri Türk İslam hariç o henüz yok. Onu halledeceğim. Onun dışında arkadaşlar kültür ve medeniyeti şiddetle tavsiye ederim. Çünkü kavram bilmediğin için yapamayacağın muhtemelen Osmanlı'da soruları ve tüm tarihte. Ve arkadaşlar bir şey daha neydi? Çok soru istiyorsan soruya boğdum zaten. Oynatma listelerinde 2024'ün bir kere bundan önce 1,5 ay boyunca lisansa yardırdık. Lisans sınavlarının hepsini çözün. 26 tane orada sınav var arkadaşlar. Lisans böyle barın barın bağırıyor. Orada çok tanıdık şeylerle karşılaşacaksın. Çünkü soruların %95'ini tutturdum. Maşallah diyeyim. Maşallah. Onun dışında arkadaşlar 2024'ün lisans ve ön lisans diye ayrı bir paketi var. Orada da takriben 26 tane test var. Çarpı 15 onlar. Onlarda da hepsi tek tek bütün seçenekler açıklanmış haldedir. Bizim olayımız neydi abi? Biz soruları çözerken konu anlatımını yapıyoruz. Biz aslında şu anda ne yapıyoruz biliyor musunuz?
Sorular üzerinde konu anlatımı yapıyoruz. Ne kadar güzel bir şey yapıyoruz değil mi? Bunun değerini inşallah ileride çok çok daha kişi bilecektir. O yüzden de ne yapıyorduk? Etrafa reklamı bol tutuyoruz. Sevgili arkadaşlar, ve hemen geçiyoruz ön lisans. Eline aldın mı kağıdı kalemi beraber çözüyoruz biliyorsun. Durduruyorsun. Sonra beraber çözüyoruz. Durdur, durdur, zamandan tasarruf. Arkadaşlar 4. yüzyılın sonlarında Orta Asya'da tutunamıyor bu gobeller. Göçler var biliyorsun. Göçlerde her zaman iklimsel şartları alın. Kuraklık muraklık onları yapıştır abi. Sadece şunu örnek vereyim. Ahmet Taşal buradan selam olsun. Muhteşem bir ilk Türk İslam ilk Türk devletleri ne diyelim uzmanıdır. Eski Çince bilir kendisi. O şöyle der. Mesela Orta Asya'da bir hayvanat 7 tür şey yiyebilir. Söyle ot yiyebilir. Bunu biz Karadeniz'in kuzeyinden yavaş yavaş Orta Avrupa'ya doğru yardırdığımızda 300 türe çıkar. O yüzden seninkiler göç ediyor. Karadeniz'in kuzeyinden batıya doğru göç ediyor. Türk kitleleri Hazar bölgesinde çoğalmasıyla ortaya çıkıyorlar. Var olduğu kısa dönem içerisinde arkadaşlar tarihte silinmeyecek izler bırakıyorlar. Aha şuradan zaten benim öğrenciler çıkartır. Bizans ve Roma'ya vuruyorlar sevgili arkadaşlar. Ve ne oluyorlar bunlara karşı önemli başarılar kazanıyorlar. Özellikle Bizans'ı baskı altında tutarken sonra ne yapıyorlar? Atilla'dan itibaren artık çıkmıştır bence. Ne yapıyorlar biliyor musunuz? Siyaseti değiştirip bu sefer Batı Roma'yı kuşatıyorlar abi. Roma'yı kuşatıyorlar. Sonra da 1. Leon ki bu lisans sorusu biliyorsunuz. Hangi papa araya girip de şey yaptı? Söyle. Atilla'yı vazgeçirdi Roma'yı almasından. Leon. 1. Leon. Evet ve Türk İmparatorluğu'nun temelini oluşturmuş Türk devleti. Arkadaşlar hemen kısa kısa bilgi vereyim bunlarla ilgili. Bence çoktan çözmüşsünüzdür. Macarlar, Fin, Ugor toplulukları Ural, Altay, Ural dağlarından yardırırlar. Karadeniz'in kuzeyinden geçerler. Orta Avrupa'da güçlü bir devlet kurarlar. Ve feodal ne diyelim krallık, feodaliteden diyelim krallık rejimine geçmişlerdir. Ve arkadaşlar dünyada Budapeşte'de ilk ne diyelim Türk Enstitüsü'nü kurmuşlardır. Türk Enstitüsü'nü kendi tarihlerini araştırmak için. Ve ne derler biliyor musunuz? Biz Atilla'nın torunlarıyız lo derler. İyi. Türk işlerle ilgili bilmeniz gereken bir kere söyle. İslam ordularını Orta Asya'da durduran devlettir. Bir de Baga Tarkan vardı hatırla. Kendi adına para bastıran ilk Türk hükümdarı diye geçer. Avarlar hem neydi? Asya'da hem de Avrupa'da devlet kuran ve İstanbul'u kuşatan Türk devletidir. Hem Asya'da hem Avrupa'da dikkat et. Avarlar. Davarlar değil ha. Atalarımız öyle deme. Avarlar arkadaşlar üzengiyi, eğeri, atı Avrupa'ya tanıtmışlardır. Peçenekler devlet olamamışlardır biliyorsun. Karadeniz'in kuzeyinde yardırıyorlar bir kısa bir süre. Sonra Balkanlara geliyorlar. Bizans'ta paralı askeri olarak çalışıyorlar. Malazgirt Savaşı sırasında hop karşı tarafa geçiyorlar. Burada bahsedilen Attila dediğime göre Tanrı'nın kırbacı ve aynı zamanda cesur kavimlerin efendisi unvanını alan kimdir?
Atilla'nın Avrupa Hun devletidir. Doğru mu? Bildiğimiz ilk hükümdarı Balamir. Ondan sonra arkadaşlar Ulduzlar, Rualar geçiyor. Bir de kardeşi vardı neydi? Bleda. Bleda de. O pas. Bleda. Avrupa Hunlarından bahsediyor. Geç. Türkiye Selçuklu Devleti kuruluş yıllarından yıkılma sürecine kadar batıda Bizans, doğuda Moğollara karşı pek çok savaş yapmıştır. Aynı zamanda arkadaşlar Türkiye Selçuklu Devleti kimle uğraşıyordu? Bir düşünün boğalım. Bir de çok şanssızdır bu. Ne? Batıdan kim geliyordu? Haçlılar. Ya doğudan Moğollar, bu tarafta Bizans, oradan Haçlılar, cendere, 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 cendere. Bu adamlar ne yapsın lan? He? Türkiye Selçuklu Devleti. Arkadaşlar peki bu savaşların gibi durumlardan hangilerine ortam hazırladığı savunulabilir? Çözdün mü soruyu? Bir kere İslam dünyasını Haçlılardan ne yapıyorlar? Koruyorlar belli bir süre. Hem Bizans'a hem Haçlılarla ne yapıyorlar abi? Savaşlar yapıyorlar. Tamam. Peki sevgili arkadaşlar, Anadolu tahrip ediliyor mu bu savaşlar sonunda? Evet, maalesef değil mi? Moğol istilaları özellikle. Peki Anadolu'da arkadaşlar Moğollardan kaçanlar Anadolu'ya sığışmaya başlıyorlar mı? Bunları uç beylikler olarak Anadolu Selçuklu Devleti görevlendiriyor da Osmanoğulları bunlardan birisi işte. Önce Ahlat'a gelip oradan Ankara, oradan Söğüt ve Domaniç'e gitmiyorlar mı? Nüfus hareketliliği görünmüyor mu? Mevlana Celaleddin Rumiler, Ahmet Yeseviler arkadaşlar bunların hepsi Horasan'dan yardırıp ne yapacaklar? Anadolu'ya gelecekler. Hepsi olmaz mı abi? Pek çok savaş yaptı. Baksana kuruluşuna yıkılma Bizans'ta, Doğu'da Moğollar, Haçlılar bunlara karşı mücadele. Ferdinand'ın kendisini Macar kralı ilan etmesi üzerine Kanuni 1532'de Alman seferine çıkıyor arkadaşlar. Ferdinand. O sırada ne oluyordu? Kanuni de aslında o dönemde acayip. Nedir? Şarlken Avrupa Hristiyan Birliği'ni kurmaya mı çalışıyor? Evet. Bizimkiler çok kavga ettiler bunlarla. Mohaç'ı hatırla. Ve Almanya içlerine kadar ilerliyorlar. Ancak ne Ferdinand ne Şarlken kanun karşısına çıkmaya cesaret edemiyor. Arkadaşlar Kanuni burada bir döşemiş buna. La oğlum demiş, siz kadınlarınızın yüzüne nasıl bakıyorsunuz la demiş. Ha? Kaç kere o şeyde topraklarımda at oynatıyorum günlerdir, karşıma çıkmıyor ya lan, siz ne biçim erkeksiniz la, veriyor gazı, veriyor gazı ki çıksın hani iyice aşağılasın. Ferdinand ve Şarlken arkadaşlar her şeyi kurmaya çalışıyor Şarlken, biliyorsun Avrupa Hristiyan Birliği'ni. Osmanlı Devleti ile savaşmaktan kaçınıyor. Öncelikle neye bağlanır bundan önce? Acaba 1532 bundan önce biz bunları bir doğduk bir doğduk. Tarihin en kısa süren savaşlarından birisidir. 100.000 kişilik orduyu devirdi. Pargalı. İyi, iyi komutanlık yapmış bu savaşta arkadaşlar. Sevgili arkadaşlar, Osmanlı Devleti'nin Belgrad'ı fethetmesi ilk yaptığımız oydu. Belgrad'ın fethi. Belgrad'ın kelleri yok la o telgrafında. 1521 kanunda başa çıktığında yaptığı şey bu. Bununla açıklanır ama öncelikle neden açıklanır? Niye karşımıza çıkmıyor? Bak bu kuşatma savaşı. Biz bir savaş düşüneceğiz ki meydan olacak ve bu herifler bir daha cesaret edemeyecek. Aynı Safeviler gibi.
Hatırla, Çaldıran Savaşı'ndan sonra hiç çıktılar mı Kanuni'nin karşısına meydan savaşına? Meydan savaşına hiç acımayız abi. Peki Osmanlı Devleti'nin Viyana kuşatmasında başarısız sonuçlanması bu muhalifleri cesaretlendirir. Tam tersi olur. Doğru mu? Yani aslında Viyana'yı alamadılar deyip. Peki Macar topraklarını süreç içerisinde Osmanlı tarafından ele geçirmesi, bu daha sonraki olan süreç. Arkadaşlar bir sürü seferden sonra artık bütün Macaristan ne oluyor? Osmanlı'ya bağlanıp eyaletlere ayrılıyor. Peki Avusturya arkadaşlar Osmanlı arasında İstanbul Antlaşması'nın imzalanması bu bunun sonucu. 1533. Hani şey vardı ya, İbrahim Paşa diğer adıyla İstanbul Antlaşması neydi? Avusturya Arşidükası Osmanlı söyle. Sadrazamına eşit sayılacak. Avusturya artık her yıl Osmanlı'ya vergi ödeyecek maddesi. Nedir biliyor musunuz arkadaşlar? Mohaç, Mohaç. Mohaç'tan sonra artık karşılarına çıkmaya cesaret edemiyorlar. Aynı doğuda ne demiştim biraz önce, Çaldıran'dan sonra Tahmasp'ın Kanuni'nin karşısına çıkamaması gibi. Çünkü meydan savaşlarında bizimkiler affetmez. Denizlerde alayımız fıs. Ama karada abi isterse karşıda 100 bin kişilik ordusu olsun. Sen 30 bin ol. Yine bir şekilde başarıyoruz abi. Peki Osmanlı'da Eyüp Sultan'dan ne diyelim, Sultan'da tahta çıkacak şehzadeler sevgili arkadaşlar. Eyüp Sultan'da tahta çıkıyorlar, doğru mu şehzadeler? Ya hanedan mensubu olan Mevlevi şeyhleri tarafından ya da bıtı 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 tarafından kılıçlarla kuşatılırdı. Böylece padişahın saltanatı başlamış sayılırdı. Noktalı yere ne getireceğiz? Haydi bakalım. Durdurdun mu? Ben hallediyorum. Arkadaşlar Şeyhülislam olmaz. Şeyhülislam 16. yüzyılda kazaskerin bile önüne geçen, kadı ve müderrisleri de atamaya başlayan, doğru mu? Ne diyelim, ilmiye sınıfının en yüksek görevlisi olacaktır. Şeyhülislam burada bunu yapmıyor. O da törenlere katılıyor tabii ki de. Kazasker dedim ya, kuruluş dönemi de Şeyhülislam'dan da önce önemli yetkilere sahipti. Kazasker ya da kadıasker. Daha sonra Şeyhülislam önüne geçti. Vezir-i Azam neydi? Padişahın sağ kolu, doğru mu? Mülkümün neydi? Koruyucusu diyordu ya padişah. Peki arkadaşlar ehli hilef hiç olmaz. Bunlar saraya sanat, zanaat üreten bir ne diyelim sanatçı kitlesi. Ehli hilef dediğiniz saraya sanat üreten ne diyelim bir örgüt. Ehli hilef örgütü. Nakübül eşraf doğru yanıttır. Bunlar kim biliyor musunuz mu? Arkadaşlar Hazreti Peygamber'in soyundan gelenleri bulurlar. Onların her türlü ihtiyacını karşılarlar, koruyup kollarlar. Orada da Mevlevi şeyhleri tarafından değilse Nakübül eşraflar tarafından kılıçla kuşanırlar. Geç. 18. yüzyılda Rusya ve Avusturya Osmanlı'yı paylaşmak için projeler müretti abi. Evet. Mesela bunlardan birisi Dakya idi. Dakya projesi. Biliyor musun onu? Dakya projesi. Bak buna göre sevgili arkadaşlar ne oluyor biliyor musunuz? Avusturya, Sırbistan, Bosna Hersek ve Adriyatik kıyılarını alacak. Avusturya Sırbistan'ı alıyor, Bosna'yı alıyor, Adriyatik'i alıyor.
Rusya Eflak ve Boğdan'ı işgal ederek burada Rusya ve Avusturya'ya bağlı bir devlet kuracak. Adı Dakya, Besarabya bölgesi. Grek projesi ile de merkezi İstanbul olmak üzere Grek devleti kurulacak. Başına da Katarina'nın torunu 13. Konstantin getirilecek ya la. Projelere bak projelere. Ahla bak ahla diyor ya. Ahla. Hiçbirisi uygulanamadı. Neden acaba Rusya ve Avusturya 18. yüzyılda bunu uygulama şeyini bulamadılar? Bir tane daha projeden bahsedeyim mi? MEP'e yeni girdi. Darkinson Markisi. O da arkadaşlar bütün bu Yunanistan'ı genişletmek üzere ta Mısır'a kadar sınırlarını genişletmek üzere ne diyelim hazırlanan bir proje. Fransız bu herif, aristokrat. Darkinson Markisi. Yani kadim Yunanistan'ı söyle tekrar diriltmek. Yani bizim için çok güzel projeler hazırlamış adamlar. Niye abi? Acaba niye söyle yürürlüğe giremedi? Çünkü arkadaşlar daha çünküden önce diğer seçeneklere bakalım. Rusya'nın Kırım'ı ele geçirip Karadeniz'e çıkması. 1774 Küçük Kaynarca. Bununla alakası var mı? Yok. Rusya'nın arkadaşlar Osmanlı Devleti ile uzun süreli bir barış yapması. Bu zaten Kırım'ı ele geçirip Karadeniz'e çıkması onun için olumlu değil mi? Ama o Boğazları tehdit etmesiyle alakalı ve sıcak denizlerle alakalı. Rusya'nın Osmanlı Devleti uzun süreli bir barış mı yapıyor? Kaç kere kapıştık Rusya'yla, öyle uzun süreli barışımız olmadı. Osmanlı bir var. 1739'da Belgrad Antlaşması'ndan sonra 1768'e kadar uzun süreli bir barışımız var. Osmanlı Devleti'nin denge politikası ise 19. yüzyılın abi. Bu 18. yüzyıl. Avusturya Macaristan İmparatorluğu'nun parçalanması tabi Birinci Dünya Savaşı'nın sonu. Arkadaşlar o sırada Fransız ihtilali sen çıkma. 1789'da milliyetçi isyanlar sen bir çıkma. Ana bütün devletler, bütün imparatorluklar fokur fokur kaynamakta. Yani söyleyiver. Milliyetçi isyanlar görülüyor. Herkes kendi devletini kurmaya çalışıyor. Abi Avusturya Macaristan bir imparatorluk değil mi? Rusya bir imparatorluk değil mi? Bu projelerle mi uğraşsınlar yoksa kendi iç meselelerine mi dönsünler? Ne oluyor la diye. Çünkü ne olmuştur? Kendi içlerinde pek çok millet de isyan edecek. Bizdeki gibi bize olmadı mı? Sırplar, Yunanlar, değil mi? Sırplar Osmanlı Devleti'ne karşı ayaklanan ilk Balkan ulusu muydu? Evet. İlk bağımsızlık kazanan kimdi? Yunanlar, hatırla. Osmanlı İmparatorluğu'nda parlamenter demokrasinin başlangıcı. Dikkat! Kolay bir soru, herkesin yapması gerekiyor. Arkadaşlar ve Osmanlı Sultanı'nın da artık bir meşruti monark, monarşi artı meşrutiyet, yarı demokrasi. Yani meclis açılıyor, iyi, güzel. Halk seçime katıldı, oh güzel. Halk yönetime katıldı, oh güzel ama tüm yetkiler sonuçta kimde toplandı? Padişahta. Hangisinin ilanının sonucudur? Hallettiysen ben hallediyorum. Arkadaşlar bak bir kere Tanzimat Fermanı'nda ilk kez padişahlar kendi yetkilerinin üzerinde kanun üstünlüğünü kabul etti. 1839 yapıştır. Doğru mu? Senedi ittifakla bak bunu defalarca anlatıyorum. Bir türlü girmiyor kafaya. Senedi ittifak ilk kez padişahın yetkilerini sınırlandıran belge. Neden biliyor musunuz mu? Çünkü karşısında merkezi otoritenin karşısında artık bir ayanlık diye bir şey çıktı. Kendi Söyle, gücü dışında başka bir gücü resmen tanımış olduğu için İlk kez padişahların yetkileri sınırlandırdı. Ama Tanzimat Fermanı farklı. Bak ne diyor? Hiç kimse yargılanmadan cezalandırılmayacak dediğine göre ilk kez kendi yetkilerinin üzerinde kanun üstünlüğünü kabul etmiş oldu. Islahat Fermanı zaten arkadaşlar Tanzimat'ın devamı ama Islahat Fermanı'yla vur deyince öldürüyordu hatırla Osmanlı. Gayrimüslimlere çok fazla yetki veriliyor değil mi? Çok fazla hak veriliyor. Mecelle arkadaşlar Osmanlı'nın neydi? Medeni Kanunu Ahmet Cevdet Paşa hazırlıyor 19. yüzyılın sonunda. Tabi 1926'da söyle Medeni Kanun'un ilanına kadar kalıyor yalan yürürlükte. Derleme arkadaşlar, bunu sakın yeni bir şey getirdi gibi düşünmeyin. Şer'i kuralları zaten nasıl değiştireceğim Hacı Hüsrev? O yüzden arkadaşlar meşruti monark, yani artık nedir? Parlamenter demokrasinin, halkın yönetime katılması kanuni esası ile olacak birinci meşrutiyette. Geç. İngilizlerle ve isyancı Arap güçleriyle 26 Ekim 1918'de yaptığı pıtı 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 savaşını kazanan Mustafa Kemal. Buna da kafayı çok taktım. Dikkat edin. Çıkacak bu. Elbet çıkacak arkadaşlar. Bir şey kafaya takıyorsan çıkıyor zaten. Fevzi Paşa sorusunu tutturdum ben. Oksızlığı tutturdum. Puşideyi siyah sorusunu tutturdum. Neler tutturdum yayınlarımda ama hep ne demiştik? Biz mutfaktayız. Millet artistliğini yaptı. Bir de mutfakta çalışmak kaldı. Arkadaşlar bak, Türk sınırı olarak belirlendi. Böylece ileride kurulacak yeni Türk Devleti'nin milli hududu Türk askerlerinin süngüleriyle fiilen burada tespit oldu. Mustafa Kemal bu sırada nerede biliyor musunuz? Suriye cephesinde. Hatta İsmet Paşa da orada. İsmet Paşa'ya ne yapıyor biliyor musunuz? Haritayı açıyor. İsmet Bey diyelim tabi o zaman Paşa değil. Açıyor. İsmet Bey diyor. Bizim buralarda buralarda ne işimiz var? Bizim buralar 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 buraları almamız lazım. Yani ilk kez kafada ampul misak-ı milli sınırları burada şekillenmiştir. Arkadaşlar yaptığı savaş hangisi burada? Suriye cephesinde. Conk Bayırı, Seddülbahir, Anafartalar, bunların hepsi Çanakkale Savaşları ile ilgilidir. Anafartalar kahramandır Mustafa Kemal. Conk Bayırı sildi süpürdü adamları. Daha Çanakkale Savaşları'nın kara savaşları daha başladı ilk günlerde. Seddülbahir Güney cephesinde 5 yerden geldiler abi. Gelibolu Yarımadası'nın en uçtaki çıkıntısı. Arkadaşlar Kut'ül Amare Irak cephesiyle ilgili 13.000 İngiliz'i burada esir aldıydık. Hatırla, Halil Kut Paşa bunu sormuşlardı biliyorsun, Irak cephesi. Ama arkadaşlar Katma'yı henüz sormadılar. Kilis'in güneyinde Mustafa Kemal bu herifleri durdurmayı başarıyor. Ve Türk sınırı burada belirleniyor. Böylece ileride kurulacak yeni Türk Devleti'nin milli hududu. Geç. Mustafa Kemal'e ne güzel soru sana. Sevgili arkadaşlar, acaba yetki ve görevlerinden hangileri milli irade tarafından verilmiştir? Dikkat! Mustafa Kemal'e. Durdurdun mu? Ben çözüyorum. 9. Ordu müfettişliği sıfatı direkt İstanbul tarafından verildi. Vahdettin tarafından verildi. Doğru mu? O halk iradesini mi temsil ediyor? Yeah.
Peki Yıldırım Orduları Komutanlığı arkadaşlar Mustafa Kemal bunu Suriye cephesinde Liman von Sanders'ten teslim aldı. Yine bir atamadır. Atama. 10-13 gün falan Yıldırım Orduları Komutanlığı yapıyor. Ondan önce de 7. Ordu Komutanı'dır. Arkadaşlar Başkomutanlığı meclis verdi. Türkiye Büyük Millet Meclisi 5 Ağustos 1921'de. Eskişehir Kütahya Savaşları'ndan sonra. Peki Temsil Heyeti Başkanlığı'na nerede getirildi? Şunları bir kısa söyleyeyim size. Temsil Heyeti'nin kurulma fikri derse Amasya. Kurulması ama bölgesel olması derse Erzurum. Ama bunların ulusallaşması derse Sivas. Peki Temsil Heyeti Başkanlığı'na o zaman nerede getirilmiştir Hacı Hüsrev? Yine milli irade tarafından. Çünkü arkadaşlar Temsil Heyeti Başkanlığı Erzurum'u kim seçti? Müdafaa Hukuk Dernekleri. Müdafaa Hukuk Derneklerini kim seçti? Halk seçti. Den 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 dersen Temsil Heyeti Başkanlığı milli iradenin yine değil mi? Seçimiyle olmuştur. O zaman burada doğru yanıtımız 2 ve 3'dür. Doğru mu? Geç. 1936'da imzalanan Montreux Boğazlar Sözleşmesi Boğazların tüm kullanım hakkını bize verdi abi. Yes. Ve Türkiye'ye bıraktı. Boğazlar Komisyonu arkadaşlar ortadan kaldırıldı. Lozan'da o zaman söyleyiverin. Halledilemeyen tek mesele Musul'du. Boğazlar halledildi ama aleyhimize halledilmişti. Boğazlar Komisyonu kurulmuştu. Bir, ikincisi her iki yakası Boğazların askerden arındırılacaktı. Şimdi Montreux'de ne oldu? Her türlü kullanım hakkı bizde. İster asker bulundururuz, doğru mu? İster ne yaparsak yaparız. O zaman arkadaşlar bir, bana şunu söylesenize. Asker bulunduruyorsak İstanbul'un güvenliği sağlandı mı? Yapıştır. Peki Türkiye'nin jeopolitik önemi artmaz mı? Artık bizde abi Boğazların her türlü kullanım hakkı. Peki itibarımız artmaz mı? Aferin la, Milletler Cemiyeti'ne ne yaptı bunlar? Bunu derler. Milletler Cemiyeti'ne. E, I, U, E, I. Bak dikkat. Türkiye'nin bağımsızlığı güçlenmez mi abi? Evet. Her iki yakası da bir araya geldi mi? Hem sağında hem solunda Boğazların asker bulunduracaksın. Arkadaşlar doğrudur. MC'ye taşınmıştır ama şöyle bir şey yok. Türkiye'nin Milletler Cemiyeti'ne üye olmasına mı ortam hazırladı? Biz 32'de üye olduk. Değil mi? 1932'de. Bu ne? 1936'da, o yüzden olmaz. Geç. DP ekonomide liberalizm politikasını benimsemiş olmasına rağmen yatırımların birçoğu ne güzel ne kasons gibi soru. Arkadaşlar bakalım bunu kim bilecek. Birçoğunu yine devlet yapmak zorunda kaldı. Aşağıdakilerden hangisi DP iktidarının kurduğu şu kitler var ya. Şuna dikkat edin. Kitlerin ilk kuruluş olayı nedir biliyor musunuz arkadaşlar? Atatürk zamanı. Kitler Cumhuriyet döneminde kurulmuştur. Ama DP iktidarı da kurdu. Liberal ekonomiyi savunmasına rağmen bunların hepsini kurdu. Acaba hangileri sevgili arkadaşlar? Bak bir kere bak şurada Makine Kimya Enstitüsü, Et ve Balık Kurumu, bunların hepsini bak şöyle güzel söyleyeyim. Ereğli Demir Çelik Fabrikası, Devlet Malzeme Ofisi, bunların hepsi DP zamanındaki kitlere örnektir. Hani sen sadece liberal ekonomik politikayı güdüyordun? Değil mi? Şu et ve balık kurumunda sıkıntı çekebilirsiniz. Hep İkinci Dünya Savaşı geliyor değil mi aklınıza? O petrol, İAŞ, he? O İkinci Dünya Savaşı'nda Milli Korunma Kanunu çerçevesinde çıkartılan Et ve Balık, Ereğli Demir Çelik, Devlet Malzeme Ofisi, Makine Kimya Endüstrisi Kurumu, bunların hepsi DP zamanında kurulan kitler. Ama arkadaşlar burada Maden Tetkik Arama Enstitüsü acaba kimin zamanında kuruldu? 1935. Ülke kalkınmasında petrol ve altının da yanı sıra arkadaşlar diğer doğal kaynaklar var ya, onların da işte büyük katkı sağlanacağı düşünülmüş ve doğal kaynaklar acaba bilimsel yöntemlerle nasıl aranır ve bunlar nasıl incelenir diye kurulmuştur. MTA, makine kimya, makine kimya diyorum lan. Maden Tetkik inceleme demektir. Arama Enstitüsü 1935. Atatürk hala sağdır bu dönemde, değil mi? Yani Cumhuriyet döneminde diyebiliriz. Sevgili arkadaşlar bir onluğu bitirdik. Bakalım saatimize, fazla da geçmem. İyi, 22 dakikada bitirdik. Kendinize iyi davranmadan önce yine ricalarımı söyleyeyim. Bir, kanalımız fakir, fakir hocanıza destek. Bol miktarda abone, sağa sola reklam yapın inşallah. Abone sayımızı artıralım ki bir ay içerisinde 3000'i geçtik arkadaşlar. Keşke daha önce başlasaymışım da ortalık çömezlere varmış. Hacı Hüseyin. Peki başka ne vardı? Bir de bildirim zillerini açıyoruz. Bak artık YouTube'la öğrenmeye başladım ha. YouTuber, YouTuber diyorlar ya. Sonra neydi? Elini korkak alıştırma. Bol miktarda beğeni yap ki videolarımıza millet de desin ula bu adam niye bu kadar çok beğeniyorlar? Fokur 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 bir kere ne olsun? Kanalımız kaynasın. Ondan sonra şapkalı bu adam şapkalı. Şapkalıyı biz öne çıkartalım da millet de izlesin desin. Anladın mı? Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki videomuza görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar.